İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde düzenledim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.